İlk hafta bizim açımızdan çok önemli. Lige çok iyi başlamak istiyorduk. 3 puanla başladık. Güzel oldu bizim için. Moral oldu. Şimdi Galatasaray maçı var. Çok önemli bir maç. O maçı da elimizden gelip en iyisini yapıp o maçta da 3 puanla ayrılmak istiyoruz.
Galatasaray'da tek hedef galibiyet mi diyorsunuz sizin için?
İnşallah bizim her maç zorlu rakip tabii yani sonuçta Galatasaray büyük takım.
Zorlu bir rakip.
Ama biz de iyi başladık. Morallerimiz yerinde. İnşallah en iyi şekilde bitirmek istiyoruz maçı.